ALKA, geleceğin savaş alanlarında önemli bir rol oynayacak, yönlendirilmiş enerji silahı teknolojisiyle donatılmış bir sistemdir. Peki ALKA ne işe yarar? Hava savunması, İHA'lar gibi küçük ve hızlı hedefleri büyük bir hassasiyetle etkisiz hale getirebilir. Elektronik harp, düşman iletişim sistemlerini bozarak operasyonel üstünlük sağlayabilir. Karıştırma, radar sistemlerini kandırarak dost unsurların korunmasına yardımcı olur. Neden ALKA önemli? Yerli ve milli. Tamamen Türk mühendisleri tarafından geliştirilmiştir. Geleceğin teknolojisi, yönlendirilmiş enerji silahları, savunma sanayisinin geleceğini şekillendirecektir. Çevik ve hızlı, hızlı hareket eden hedeflere karşı son derece etkilidir. Kısacası, Roketsan ALKA, ülkemizin savunma sanayisindeki yeteneklerini gözler önüne seren, dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu bir teknolojiye sahip, önemli bir sistemdir. ALKA ile Türkiye, savunma alanında daha güçlü ve bağımsız bir konuma gelmektedir.